Üçüncü nokta, diyor ki müellif rahmetullahi aleyh, Peygamber aleyhissalatü vesselamın beni Allah'a denk mi tuttum demesidir diyor. Bu böyle deyince onun hakkında senden başka kime sığınayım diyen şairin hali nice olur diyor Muhammed bin Abdülvahhab. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam kendisine gelen bu zata böyle kızdıysa, böyle tepki verdiyse, e peki şairin söylediği söze ne demeli? Şair ne diyor? Senden başka kime sığınayım? Kim söylüyor bu sözü? El-Busiri dediğimiz şahıs. Bundan önceki haftalar onun beyitiyle alakalı bazı nakiller yapmıştık kardeşler. O beyitte bu meselelerden fazlasıyla bahsettik. Dedik ki Burde Kasidesi diye bir kaside var. Burde Kasidesi. Bu adam sözde felçliymiş ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a övgü dolu sözler yazmış. Tabi övgü dolu dediğimiz yani şirkte aşırılık yani. İşte senden başka sığınacak kimse yok. İşte e, levh de kalem de senin elindedir. Bütün her şeyin, alemin ilmi senin elindedir ve benzeri aşırı sözler yazmış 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 ve bunu yazdıktan sonra sözde bir dervişle karşılaşmış. Derviş demiş ki ben dün peygamberi gördüm. Onunla işte mecliste oturdum. Senden bahsetti ve senin bu yazdığın şeyi okudu gibi şeyler naklediyor ve sözde o adam da iyileşiyor. Yani o Burde kasidesini yazan adam da iyileşiyor, ayağa kalkıyor, yürümeye başlıyor. Ve kardeşler bugün cübbeli gibi zındıklar sabah akşam bunları okuyorlar. Her mevlitlerde bunları okuyorlar. Ve bakın sitelerde şöyle şeyler yazar. İşte Burde kasidesinin şurasını okuyan şu hastalığa iyi gelir. Şurasını okuyan şu hastalığa iyi gelir. Şurasını okuyan şu hastalığa iyi gelir diye okursunuz. Böyle bir sapıklık, böyle bir şey olamaz. Ve içinde Peygamber aleyhissalatü vesselama aşırı Allah'la eşit tutan sözler çokça mevcuttur. Yani şirk dolu sözler vardır diyebiliriz.